Sadakallahul azim. Ve bellana rasuluhun nebiyyuhul kerim ve gâle alâ mâ gâle hâlikuna ve razikuna ve mevlâne mineşşâhidîne şâkirîne bi kalbin selim. Aziz ve değerli kardeşlerim, bu haftaki sohbetimizde de Rabbimiz Teala Hazretlerinin bizden istemiş olduğu dua usulleri hakkında olacak inşallah. Rabbimize ne kadar duacı, ne kadar şükrankar olsak azdır. Rabbimiz çok ayet-i kerimelerinde, Resulullah Efendimiz de bizzat kendi hadis-i şeriflerinde Rabbimiz Teala Hazretlerine nasıl dualar etmişler ve dua etme usulleri nedir? Şu kısa vaktimizde onları inşallah hatırlamaya çalışalım. Estağfirullah, işte Rabbimiz Teala Hazretleri okumuş olduğum Müminun Suresinin altmışıncı ayeti kerimesinde Estağfirullah ve gâle rabbüküm ud'ûni. Evet, Rabbiniz size şöyle buyuruyor. Yani ne diye buyuruyor? Rabbüküm ud'ûni. Rabbinize ne yapın? Dua edin. Bana dua edin buyuruyor Rabbimiz Teala Hazretleri. Haşa Rabbimizin bizim duaya ihtiyacı var mı? Elbette ki yok. Biz acizane kullar olarak Rabbimizden bir şeyler isteyeceğiz ki Rabbimizin büyüklüğünü yad edeceğiz ki Rabbimizin emri olmadan, Rabbimizin izni olmadan, Rabbimizin efendim hidayet ve menfaat olmadan insanoğlunun bir yere varamayacağını Rabbimiz ayeti kerimelerinde ne yapıyor? Bizlere bildiriyor değerli kardeşlerim. İşte estecib leküm. İşte siz isteyin ki ben de vereyim buyuruyor Cenab-ı Hak. Siz istemesini öğrenin ki ben de vereyim. Siz benim hangi vakitlerde efendim böyle sizin nazınıza çekebileceğim anı gözetleyin ki o vakitlerde ben de size ne yapayım? İstediğiniz şeyleri vereyim. Ama işte bazılarının da yaptığı gibi innellezîne yestekbirûne an ibadeti. Evet. Ve yedhulûne cehennem, Allah muhafaza buyursun, dâhirin. İşte bana kulluk etmeyi, bana dua etmeyi ne yaparsanız kendinize yediremezseniz, Allah muhafaza buyursun. Hani bazı insanların, bazı müminler mesela ne yapıyor? Rabbimize dua etmekten aciz olduğu gibi yaptığımız duaları da küçümsüyor. Rabbimiz eğer yap, dua yapmayı esirgerseniz, hatırlamazsanız, benden yüz çevirirseniz, öyle yarım yamalak iman ettik diyorsunuz ama imanlarınızla beraber bana karşı dualarınız olmazsa buyuruyor Rabbimiz Teala Hazretleri, işte o zaman cehenneme dahirin, ben size cehenneme atarım, Allah muhafaza buyursun, cehenneme dahil ederim de ruhunuz bile duymaz buyuruyor değerli kardeşlerim, Allah muhafaza buyursun. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kısacası hadisi şeriflerinde ne buyuruyor? Dua ibadetin özüdür.
Nokta. Dua neymiş? İbadetlerimizin, zikirlerimizin, hayatımızdaki şükürlerimizin, hamidlerimizin, Rabbimize karşı olan bütün efendim kulluğumuzun meyvesi nerede yatıyormuş? Dualarımızda yatıyormuş. Bütün ibadetler ne kadar sabahlara kadar namaz kılsan, efendim akşamlara kadar tasadduk etsen, bütün bedenini cihat Allah yolunda koştursan, niyetin niçin olacak? Kalbinden ne geçecek? Rabbinin rızasını ve Rabbinin sana himmet ve teveccüh etmesini ve Rabbimizin dua etmedikten sonra bir yere varılamayacağını Peygamber Efendimiz de hadisi şeriflerinde bizlere ne yapıyor değerli kardeşlerim? Uyarıyor. İşte bu itibarla duanın faziletini, duanın ehemmiyetini, duanın şekillerini, duanın efendim hangi vakitlerde ne zaman Cenab-ı Hak kabul eder etmez. Yani ne kadar kelam etsek azdır. Yani akşamlara kadar anlatsak, sabahlara kadar değil mi? Uygulamaya çalışsak azdır. Rabbimiz Teala Hazretleri bizim dualarımızı ne zaman kabul edeceğine dair açık bir beyanatı var mı? Sadece şu vakitte yaparsanız, kalbiniz şöyle yumuşarsa, insanın hani Peygamber Efendimiz de öyle buyuruyor, Allah dostları da öyle buyurmuşlar, İmam-ı Azamlar da. İnsanın böyle bir eşraf saati vardır. O eşref saatinde kalbi yumuşar. Sen kendinde farkına varırsın onun. Böyle o kadar içinden ağlamak gelir. Ümmeti Muhammed'i düşünerek olur, manevi yaptığın bütün günahlar aklına gelir, günahlar aklına geldiği zaman olur. Bir gün önce veya bir saat önce bir hata işlemişindir, bir kardeşin kalbini kırmışsındır, birisine bir haksızlık yapmışsındır. Eyvah ben ne yaptım o anda bütün efendim sinirlerim, bütün streslerim başıma toplandı, böyle böyle yaptım ama ben bu yaptığımdan da pişmanı nadim oldum, keşke yapmaz olaydım diye böyle insanın kalbinden belirli bir süre, artık bir dakika mı olur, beş dakika mı olur, belirli bir Cenab-ı Hak ne verirmiş? O anda bir rahmet, merhamet deryasından böyle bir nokta akıtırmış yani. İşte o kalbinin hamur olduğu anı hatırlayacaksın, anlayacaksın. O bütün şekavet damarlarının açıldığı bir ana denk getireceksin. Rabbinden o anda ne istersen iste, Rabbimiz er ya da geç ne yaparmış? Verirmiş değerli kardeşler. Verirmiş. İşte o anı bilebilmek, o anı sezebilmek, kişi nasıl midesi acıktığı zaman karnının açlığını hissediyorsa, kalbindeki, ruhundaki o boşluğu, o dua ihtiyacı olduğunu, o Rabbinin ona yönelmesi için bir ışık yaktığını, o kalbinin yumuşamasından, şekavetinden değerli kardeşlerim anladığı zaman diyor, benim için dua ederse, Allah'ımıza yalvarırsak, Rabbimizden şeyler istersek, o zaman ben o kulumu ne yapmam buyuruyor? Boş geri çevirmem buyuruyor değerli kardeşlerim. Yine Peygamber Efendimiz bakın hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinikel İslam. Evet. Ey kalpleri çeviren Allahu Teala, kalbimi dininden ayırma ya Rabbi. İslam dini üzerine beni muzaffer kıl ya Rabbi. Bakın bu duayı yapan kim? Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimizin büyüklüğünü, saltanatını, dünya ve ahiret üzerindeki Cenab-ı Hak katındaki değerini bizim kırık dökük cümlelerimiz onun derecesini izah etmeye kabil değil. Ya o kadar bir büyük zat olduğunu, dünya ve alemin onun için yaratıldığını iyi kötü hepimiz biliyor muyuz? Biliyoruz. Ama o mübarek bu kadar olmasına rağmen Rabbimizin bir numaralı değil mi? Olmasına rağmen, bütün peygamberler içerisinden seçilmiş olmasına rağmen hala daha fırsat bulduğunda ne yaparmış? Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinikel İslam diye ne yaparmış? Dua edermiş değerli kardeşler. Dua eder. İşte Enes bin Malik Hazretleri, değil mi? Kim Enes bin Malik Hazretleri? Peygamberimizin bir numaralı hizmetçisi. Devamlı yedi yirmi dört yanında duran hizmetçisi. Bunu böyle yaptığını, Resulullah Efendimizin böyle dua buyurduğunu görünce, Ya Resulallah, biz sana ve senin getirdiğin dine inandık. Biz sana inandık ve senin getirdiğin dine inandık. Biliyoruz ve senin arkandan gidiyoruz. Bizim imanımızı değiştireceğinden şüphen mi var? Yani bundan mı korkuyorsun? Neden bu şekilde dua yapıyorsun dediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdular? Evet. Kalpler Allah'ın yedi kudretindedir. Kalpler Rabbimizin yedi kudretindedir. Ve Rabbimiz müsaade etmediği müddetçe kişi kendi nefsiyle baş başa kalktığı zaman o kalp var ya, o kalp böyle bir çölde sağa sola uçuşan bir efendim kuşun tüyü gibi sağa sola savrulur. Evet, bir kuşun düşen, dökülen tüyü rüzgarda nasıl sağa sola savruluyorsa kişinin diyor kalbi o şekilde sağa sola savrulmaya başlar. İşte Allah muhafaza buyursun. O esnada sağa sola savrulurken benim de kalbimin Allah'ımın Göndermiş olduğu İslam dini üzerine olmaktan niye dua etmeyeyim buyuruyor. Böyle bir zat, böyle bir peygamber, böyle bir Resul bile kendisinden, değil mi? Rabbimizden, yani bütün mükevvenat onun alemi yüzü suyu hürmetine yaratılmasına rağmen şüphe duyup Allah muhafaza buyursun kalbim ya o tarafa ya bu tarafa kayarsa diyerek böyle dua ediyorsa biz acizane kulları, ümmetleri, Müslümanlar her daim ne yapmamız lazım? Bu duaları dilimizden düşürmememiz lazım değerli kardeşlerim. Ve yine biliyorsunuz Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayeten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sakın ha biriniz dua ederken Ya Rab dilersen beni mağfiret eyle, dilersen bana merhamet eyle demesin. Yani Rabbimize böyle şüpheli olarak, şaibeli olarak Ya Rab dilersen mağfiret eyle, dilersen merhamet. Yani mağfiret ve rahmet ne manalara geldiğini biliyorsunuz. Böyle derseniz Allah muhafaza buyursun duanız noksan olmuş olur buyuruyor. Yani Allah'tan isteyeceğiniz dünyalık veyahut da ahiretlik herhangi bir şeyi kesin kalp ile, şüpheli kalp ile değil, kesin kalp ile sağlam isteyin ki çünkü Allahu Teala şu veya bu işe zorlanabilecek bir güç sahibi değildir. Yani dilersen ver demek, yani sanki haşa thümme haşa Rabbimiz ona kadir değilmiş gibi. Rabbimize böyle sanki evet kalbinde belki kötü bir şey yok ama ağzımızdan çıkan kelimelerin de nerelere, nerelere gittiğini ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. İstediğiniz şeyi Ya Rab senin deniz havuzun, rahmet, merhamet değil mi? Her şeyin, lütfun senin üstünde, senin verebileceğin, senin farkında hiçbir şey yok Ya Rab. Bundan eminim. Sen benim eksiğimi, sen benim kusurumu, sen benim yerimi, sen benim günahımı biliyorsun. Ona göre istemesini bileceksiniz buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yine İmam-ı Azam Hazretleri biliyorsunuz mezhebimizin kurucusu, duanın adabı pek çoktur. Dualarımızın adapları pek çoktur. Fakat elzem olanları şu şekilde bizlere kadar intikal ettirmişler. Elzem olanları, lazım olanları, asıl püf noktalarını bizlere kadar ne yapmışlar? Ulaştırmışlar değerli kardeşlerim. Evvela buyuruyor İmam-ı Azam Hazretleri, dualarınızın kabul olması için evvela güzelce bir abdest almanız lazım buyuruyor. Bakın, güzelce kişinin maddi ve manevi temizliğini Allah'ımızın huzuruna yönelip dua edebilmesi için ne yapmak lazımmış? Önce bir abdest almak lazım. Abdest olmak lazım. İkincisi, mümkünse namazlardan sonra, her namazından sonra iste, isteyebildiğin kadar. Yap dualarını, bir defa ettim, bir defa okudum, bir defa söyledim demekle kalma.
Yani fırsat buldukça dualarını Rabbimizden esirgeme. Tevbe ve istiğfarını bilerek dua et. Tevbe ve istiğfarını, istediğin şeyi, o kadar büyük bir günah işledin ki ondan önce bir tevbe et, bir istiğfar et, Rabbine bir yalvar, bir yakar, temiz kalple, temiz abdestle bu şekilde ne yap buyuruyor? Dua et buyuruyor. Mümkünse, mümkünse kıbleye dönerek, kıbleye dönerek dua etmek lazım. Ve duadan evvel Allah'a hamdü senada bulunmak lazım Rabbimiz Teala Hazretlerine. Ve Peygamberimize dualarımızın hem evvelinde hem ortasında hem de sonunda. Hele bilhassa unutmuş olsan bile illaki ve illaki sonunda mutlaka Resulullah Efendimiz'i hatırlamamız lazım. Resulullah Efendimizin ismi şeriflerini hatırlamadığımız sürece dualarımız, bizim günahlarımız, bizim isyanlarımız, bizim hatalarımız yüzünden ne yapmaz? Başımızdan yukarıya geçmez değerli kardeşlerim. Yani Resulullah Efendimiz'e nasıl hatırlayacağız? En azından bir salatu selam okuyacağız. Bütün istediğini istedin, Cenab-ı Hak'tan duanı yaptın, bittikten sonra bakın başında, ortasında ve sonunda dedik. En evla olan hiç değilse sonunda üç tane salatu selam okuyarak, en kısasından, en bildiğinden salatu selam okuyarak, selavat-ı şerife getirerek adeta duanı mühürleyeceksin. Resulullah Efendimiz o senin duanın mührünün altına, değil mi? Damgasını basacak, mührünü basacak. Ondan sonra Rabbimiz Teala Hazretlerine giderse Rabbimizin o duayı kabul etme veyahut da geri çevirme ihtimalleri daha azdır. Çünkü sen bir yere bir dilekçe yazıyorsun, altına imza atmamışsın, altına T C'ni yazmamışsın. O dilekçe kabul oluyor mu? Ya en küçük bir kaymakamlığa, bir efendim karakola bir şey düştü bir işin, yazı yazdın. Adamın şöyle isterse yaldızlı ne bileyim A dört kağıdı değil sekiz dört kağıdı, yani ne adam bir bakacak ki kim bu, neyin nesi, imzası yok, efendim altında T C'si yok, sarı çizmeli Mehmet Ağa. Adam kabul eder mi senin dilekçeyi? Dilekçe yazmanın da bir adabı usulü vardır der, reddeder yani. Geri gönderin der. Yani hani tabiri caizse aynı bunun gibi dualarımızı güzelce yaptıktan sonra Resulullah Efendimiz'i de mühürletmemiz lazım. Resulullah Efendimiz de bu benim ümmetimdendir. Bu yalvardı, bu yakardı, ya Rab bunun şöyle bir haceti var deyip Resulullah Efendimiz'i alet edersek, Resulullah Efendimiz'in yedi mübarekeleriyle Rabbimizin huzuruna sunarsak, Rabbimiz Teala Hazretleri elbette ki ihtiyaçlarımızı karşılayacaktır. Ama bizler hani dedik ya, her zaman söylüyoruz, peşin olarak istiyoruz. Biz daha dua etmeden, yani camiden çıkmadan, seccademizi kaldırmadan kapının dışında bir görevli melek, sen Allah'tan bunu istemişsin al diyecek, takdim edecek. Biz bunu istiyoruz yani. Böyle olursa değil mi? Biz bunu istiyoruz. Ama Rabbimiz Teala Hazretleri ne kadar geciktirirse o kadar kulunu çok sevdiğini de bir alametiymiş. Onu da biliyor musunuz?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bakın ne diyoruz? Dualarımızın altına bile onun mührünü vurdurmamız, onun kaşesini vurdurmamız lazım diyoruz değil mi? Salatü selam okumamız lazım diyoruz değil mi? Her namazlarımızda, her tahiyyatlarımızda okuyoruz değil mi? Heh. Böyle bir zatı dünyada Cenab-ı Hak kalbine, karnına, midesine taş bağlayacak kadar aç bıraktı. Bütün eza ve cefaların, yani dünya üzerindeki bütün bizim gibi acizlerin çekmediği bütün cefaları çekmedi mi? E o kadar çok sevdiği bir muhteremi hiçbir eza cefa çektirmeden, soğuk sudan sıcak sudan elini yağlı ballı, yani bütün cennet nimetleriyle önünü donatıp hiçbir efendim dünya meşakkati sıkıntısı çektirmeden ruhunu alıp makamına çıkaramaz mıydı? O mübarek işte sevdiği kulunun derecesinin artması için yarın huzurullah'ta biraz daha Rabbine karşı onun derecesinin âli olabilmesi için dünyadaki isteklerin geri gidebilir. Dünyadaki isteklerin iptal edilebilir. Cenab-ı Hak ben bunu sana dünyada değil de ahirette daha alasını vermek için dünyadakileri efendim ızdırap olarak veriyorum, hastalık olarak veriyorum, maddi sıkıntı çekerek bu dünyanı, bir diş ağrısı da olsa ağrı çekerek, eza cefa çekerek bu dünyadaki ömrünü tamamla ki benim huzuruma geldiğinde bu dünyada çektiğin sıkıntıların mükafatını fazlasıyla vereceğim diyebilir mi? Elbette ki diyebilir. Onun için biz yani hani hocam dua ediyoruz, her şeyimizi dikkat ediyoruz. Beş vakit namazımı kılıyorum, hiçbir cumamı aksatmıyorum. Sabahları, geceleri teheccüd namazlarında kalkıyorum ama şu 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 ihtiyaçlarım gitmiyor. Olabilir, gitmiyor olabilir. Ama Rabbimizin katında onun Rabbimiz bilmiyor manasına haşa, mükafatını vermeyecek manasını ne yapmayın? Düşünmeyin değerli kardeşler. Ya dünyada bile değil mi? Hani teşbihte hata olmasın, kişi sevdiğin bir çocuk, iki tane çocuğun var diyelim. İkisini de çocuklarını ayırabilir misin? Ayıramazsın. Ama birinin dili birinden daha tatlı olabilir. Birisi geldiği zaman daha böyle her tarafını ne yapar? Öper, koklar, yalar, babacığım, anneciğim bir şey ister yani, küçük bir şey. Sen de o biraz daha fazla nazlansın diye, biraz daha fazla böyle yalvarsın diye vermeyeceğim, yapmayacağım, etmeyeceğim, yarın işte yarım saat sonra önde. Yani onun o güzel kelimeleri ağzından dökünce sen o kadar mutlu olursun ki istediğini vermezsin. Geciktirirsin yani, biraz daha yalvarsın diye. Yani tabiri caizse. Ama hiç sevmediğin bir arkadaşını düşün, bir evladını düşün. Yani sevmediğin evlad olmaz da biraz daha diğerine nazaran gaddar. Ya bir al şunu da git başımdan dersin yani. Bir iş arkadaşın da olsa, bir efendim mahalle komşun da olsa, bir hacet istemeye, bir efendim bir şey istemeye gelmiştir. Ya ver de gönder gitsin artık. Usandım elinden dersin. Daha istemeden veri gönderirsin yani, değil mi? Ama sevdiğin kişiyi ne yaparsın? Biraz daha fazla onunla muhabbet edebilmek için Biraz daha geciktirirsin. İşte Rabbimiz Teala Hazretleri bu dünyada vermezse ahirette verir. Ahiretteki derecelerimizi inşallah. Peygamber Efendimiz ümmetlerini değil mi? Sevdiği ümmetlerinin içerisindeki Eshab-ı Ebu Bekirleri, Sıddıkları değil mi? Diğer Eshab-ı Kiram, yani hepsinin derecesi ayrıydı. Hepsinin kendisine has bir derecesi, bir efendim yanında sevgisi, muhabbeti vardı. Ve değerli kardeşlerim, dualarımızı yaparken hemen işte dediğimiz gibi alel acele etmeyeceğiz. Çünkü Musa el-Eşari Hazretlerinden rivayeten yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hayber gazasına giderken Eshab-ı Kiram buyuruyor, yüksek sesle bağıra çağıra ne yapmaya başladılar? Dua etmeye başladılar. Ya Rabbi bizi muzaffer eyle diye gazaya giderken, harbe giderken bağıra bağıra ne yaptılar? Dua etmeye başladılar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de siz kendinize rıfkı merhamet yapınız. Siz zira ne sağıra ne de yanınızda bulunmayan birisine dua ediyorsunuz. Dualarınızı kalpten kendiniz özünüzü sindire sindire, azimet ve nedamet duya duya, kalbi bir duyguyla ne yaparsanız dua ederseniz Cenab-ı Hak sizin dualarınızı ve muzafferiyetinizi daha tesir olacaktır. Ama siz böyle gayba bağıra bağıra yanınızda yokmuş, haşa Allah duymuyormuş, görmüyormuş gibi, efendim sağırmış gibi Allah muhafaza haşa, yani bu niyetle değiller de bağıra çağıra değil, gizli ve hafi olarak dua edin. Zira duanın cehrisinden daha muteber hafisidir. Yani duanın gizli olanıdır. Rabbimiz Teala Hazretleri duanın gizli olanını ne yaparmış? Daha makbul kılarmış değerli kardeşlerim. Ve yine dualarımızda ne buyuruyor diyoruz? Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gına azabennar demiyor muyuz? Ey Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından kurtar diyoruz. Ve yine Rabbena efri aleyna sabren ve sebbit akdamena değil mi? Yani dualar çok. Arapça bilmeyebilirsin. Değişik dua efendim lafızlarını. Lafızlarda bak, dualarda ne önemlidir biliyor musunuz? Kalp önemlidir dualarda. Duada böyle hani bazı merasimlere gidersin, bazı yani kendimize iğneyi çevirelim, hocalar da ezberler bir yerden böyle e, şatavatlı şatavatlı kelimelerle güzel bir dua metni hazırlar. Cemaatte bağıra bağıra amin, amin. Bundan melekler de rahatsız olurmuş, Cenab-ı Hak da rahatsız olurmuş. Yani kü, e, kelli felli efendim böyle güzel kelimeler seçmek, güzel cümleler seçmek sadece efendim Cenab-ı Hakk'ın hoşuna gitmez. Çünkü bunun içerisinde reklam kokusu var.
Falan hoca ne güzel dua etti. Falan sakallı hacı ne güzel efendim dua etti. Kabe'de muazzam, ya hacıdan gelenleri falan görüyor, işte şöyle yaptı, böyle yaptı. Yani önemli olan şuradaki sesin dışarıya aksetmeden Rabbinle baş başa o meramını, o derdini anlatabilmektir. O derdini, o meramını anlatabilmektir. Hani duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Hac kafileleri eskiden deveyle, katırla giderlerdi. Ha, çok eskilerden. Giderken böyle toplanmışlar, yirmi otuz kişi bir kafile olmuş. Derede böyle çobanlık yapan meczup diyelim. Hani şimdiki meczuplar, deliler demiş ki nereye gidiyorsun? Hacca gidiyoruz. Biz Kabe-i Muazzama'ya gideceğiz. Resulullah Efendimizin kabri şerifini ziyaret edeceğiz. E ben de gideyim sizle demiş. Atmış çomağına hemen. Ya olur mu sen işte şöyledir böyledir. Sen hazırlık yapmadın, bir şey almadın üzerine. Olmaz demiş. Ben Resulullah'ı çok seviyorum. Ben de gideceğim sizinle beraber demiş. Onlar da bazı kafile başkanı da demiş ki ya bu Ahmet iyidir, koyudur, deli doludur, ya meczuptur. Evet, yollarda demiş. Bu bizim uykumuz geldiğinde, herhangi bir canımız sıkıldığında bizi ne yapar? Mest eder. Onunla dalga geçeriz, onunla oyalanırız. Onu böyle efendim oradan buradan bir şeyler sorarak vaktimizi geçiririz, yolculuğumuz iyi gider diye tamam alalım demişler. İhtiyaçlarına biz ne yersek o da yer, biz ne giyersek o da yer. Neyse gitmişler. Hac farizasını yerine getiriyorlar, geri dönüyorlar. Geri döndüklerinde şeytan boş durur mu? Kafilede birkaç kişi dürtmeye başlamış. Ya Ahmet Efendi ne oldu? Sen haccılık görevini yerine getirdin mi? Getirdim sizle beraber ben de yaptım. Ben de elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar. Ben de demiş Resulullah demiş, kokusunu duydum demiş. Birkaç defa gece rüyamda girdi falan. Dalga geçmişler, gülmeye başlamışlar. İyi güzel hoş da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buradan ayrılırken seni beraat verdi mi demişler. Ne beraatı demiş? Bizim hepimize birer tane şöyle bir kağıt parçası verdi. Hepsinin altını mühür, imzasını attı, mührünü bastı. Biz artık cennetliyiz. Benim buraya gelenler, ziyaret edenler, kabrime ziyaret edenler benim artık himmet ve teveccühümle, şefaatimle kurtuluşa ermişlerdir. Bunlar benim ziyaretime gelmişlerdir diye bize birer imzalı kağıt verdi. Biz yarın öldüğümüzde Allah'ın huzuruna cennete gideceğiz. Eyvah demiş, bende öyle bir şey yok. Bana kimse bir şey vermedi demiş. Dedik ya, koşa koşa geri dönmüş. Ya gitme biz şaka yapıyoruz efendim, eğleniyoruz falan. Yok demiş, ben gideceğim Resulullah'a derdimi anlatacağım demiş. Ve gitmiş, geri dönmüş. Onlar da tabii bu kesin ölüsü kalır oralarda demişler. Resulullah Efendimizin Ravza-i Mutahhara'ya geliyor değerli kardeşlerim. Öyle bir gözyaşı döküyor. Bakın deli bu adam, deli, meczup diyorum. Öyle bir gözyaşı döküyor. Ya Resulallah, benim ne hatam yüzünden Diğer arkadaşlarıma, diğer kardeşlerime verdiğin o beraattan hangi hatam yüzünden o beraatı bana vermedin? Ne olur ben de o beraattan istiyorum. Ne olur o kurtuluş belgesinden ben de istiyorum diye o gece sabaha kadar gözyaşı dökmüş. Resulullah Efendimiz böyle kalben dua yapılır da Rabbimiz bu kişiden memnun olur da rıza gösterir de bu kişiyi boş çevirir mi? Madem senin gönlün öyle rahat edecek, güzelce yaldızlı böyle bir bembeyaz kağıt parçasına Peygamber Efendimiz hem mührünü basıyor hem imzasını atıyor. Al bunu katla, cebine kat, ölünceye kadar yanında sakla diyor. O kadar seviniyor, o kadar seviniyor ki geliyor. Olacak ya, Cenab-ı Hak yardımcı olacak ya, daha onlar memleketine gelmeden yolda yakalıyor onları. Bir baksalar ki Ahmet Efendi geliyor koşa koşa. Her tarafı toz toprak içerisinde. Ne yaptın? Aldım ben de diyor, beraatımı aldım. Halbuki onlarda bir şey yok. Ben de sizin gibi beraatımı aldım. Herkes gülmeye başlıyor. Ya ne beraatı? Ne pusulası, ne mektubu? Aha bakın diyor işte, çıkarıyor cebinden, baksalar ki hepsi böyle fal taşı gibi gözleri açılıyor. Eyvah, biz ne hata yaptık. Çünkü hiçbir elin yazamayacağı, hiçbir kalemin yazamayacağı, hiçbir dünya üzerinde o kağıdın olmayacağı öyle bir yaldız gözleri kamışıyor o kağıdı görünce. Yani gerçek bir manada beraat olduğunu görüyor. Hani sıradan birisi uyduruvermiş gibi bir şey değil. Eyvah biz ne yaptık diyerek değerli kardeşlerim hepsi şükür secdesine kapanıyor. Cenab-ı Hakk'a karşı yalvarıyor, yakarıyor. Biz hata ettik, biz günah işledik. Biz halbuki hem haçtan geliyoruz, böyle böyle yaptık. Hem de bu adamın günahına, vebaline girdik diyerek hepsi o kişiden hem özür diliyorlar, hem helalleşiyorlar. Hem de o kişinin almış olduğu beraatı gözleriyle görmüş oluyorlar değerli kardeşler. Onun için he, bu bir menkıbedir, bu bir hikayedir, bu efendim gerçek yaşanmış bir olaydır ama. İşte o kişinin kalbinde, hani biraz önce söyledik ya, kalpten olacak söylenen şey. O kişinin gerçekten inanarak, iman ederek gidip ta oraya tekrar Resulullah'a durumunu arz etmesi, diğerlerinin sabahlara kadar ibadet etmesinden daha evla ve kurtuluşuna sebep oldu mu? Elbette ki oldu değerli kardeşler. Onun için dualarımızı yaparken mümkün mertebe ne yapmayalım? Lisanımızla bağıra çağıra değil, kalbimizle Cenab-ı Hakk'ın duyabileceği şekilde dualarımızı yapmaya çalışalım inşallah. Ve yine İbrahim bin Ethem Hazretleri bakın, gelmişler demişler ki İbrahim bin Ethem Hazretlerine, ya İmam, bizler dua ediyoruz fakat dualarımız bir türlü geçmiyor. Yağmur istiyoruz, yağmıyor. Efendim Bolluk istiyoruz olmuyor, şu, şu, şunu istiyoruz olmuyor. O mübarek de demiş ki, hemen kısa geçiyorum, ezanı Muhammed'i okuyun. Birincisi, Allah'a doğru dürüst kulluk yapmıyorsunuz. Dilinizden kulluk yapıyorsunuz. Şehadet getirdik biz Müslümanız deyip sadece bunlar lafızda kalıyor. İkincisi, Kur'an-ı Kerim'i saygı göstermiyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'i sadece okuyorsunuz ama saygısı, sevgisi eksik oluyor. Efendim, şeytanın peşinden gidiyorsunuz. Şeytan ne derse o tarafa hemen dönüveriyorsunuz. Peygamberimizi hakkıyla sevemiyorsunuz. Peygamber Efendimiz'i şehadet efendim ve salavatı hakkıyla kalbinizden getiremiyorsunuz. Ve hatta demiş ki orada bulunan içinizde günde bin beş yüz defa, günde beş yüz efendim beş yüz adet İhla, şey, Peygamber Efendimiz üzerine salat, salavat-ı şerife okuyanınız var ama Peygamber Efendimiz bir tanesini duymuyor buyurmuş. Onların kalp gözleri açık, onların basiretlerinde sıkıntı yok. Günde beş bin tane de olsa İhlas okusan, beş bin tane de olsa salavat-ı şerife okusan Peygamber Efendimiz bir tanesini duymuyor buyurmuş. Halbuki gerçek onların istediği manada bir defa söylesen onu duyacak. beş bin defa söylemene gerek. İşte o beş bin defanın içerisinde acaba bir tanesini tutturabilir miyim? Acaba birkaç tanesi Resulullah'a gider mi diye ne yapmak lazım? Zikirden de geri kalmamak lazım. Cehennemden korkmuyorsunuz, azaptan korkmuyorsunuz. Hep dünyaya hazırlık yapıyorsunuz. Hiç ahiret düşünmüyorsunuz. Önce dünyam olsun, ondan sonra ahireti düşünüyorsunuz. Bu şekilde olunca da yine Cenab-ı Allah dualarınızı kabul etmiyor. Kendi ayıplarınızı